Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, kısa bir video olacak. Ee, şu arabanın gürültüsü gitsin, duyuluyor mu?
Duyuluyordur usta.
Duyuluyor. Şimdi arkadaşlar, e, kısa bir video olacak dedim. Bilgilendirme amaçlı. Hyundai Excel e, araç krank kasnağı. Arkadaşlar şöyle bir şey, bunlarla sık sık karşılaşıyoruz. Bilgilendirmek istedim. Bu eski kasnağımız, bakın hiçbir şey gözükmüyor ama kasnak içinden dönüyor. Şuradan daha mı iyi gözüküyor? Şöyle tutayım ben şimdi bunu.
Öteki türlü daha...
Evet bakın böyle kasnak içi sabit, üstü dönüyor.
Hı.
Arkadaşlar şimdi böyle olduğu zaman direksiyon sertleşir, şarj etmez, şarjı düşük olur. Devir daim varsa üstüne devir daimi döndürmez. Bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Dikkat etmesi gereken bir şey daha doğrusu. Ee, biz yeni aldık. Yenisini de değiştireceğiz şimdi bunu. Ee, bu tamirciler bunu çok atlıyor, bizim meslektaş arkadaşlarımız. Kayış dönüyor tamam diyor ama bunu güzelce söküp kontrol edilmesi iyi oluyor. Üstünde çünkü kayış varken kasıyor böyle. Kastığı için dönüyor ama yüke bindiğinde kaçırıyor. Ee, bu bir bilgilendirme videosu olsun dedik böyle kısa. Bunlara dikkat edelim. Krank kasnağı arkadaşlar birçok arabalarda var. Balansı algılasın diye yapılıyor bu böyle. Yani üstündeki kauçuklu arası vuruntusu balansı algılasın diye. Bu şekilde. Şimdi biz bunu monte edeceğiz. Toplayacağız. Arkadaşımızın arabasını göndereceğiz. Ee, bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.